Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün tek başıma size Squad Busters oyununu göstereceğim ve onunla ilgili taktik vereceğim. Şimdi size direkt oyunu göstereyim. Oyun gördüğünüz gibi ana ekranı bu. Kendisi Squad Busters Supercell'in yeni oyunu. Belki bunu önceden görmüştünüz. Hatta ön kayıtlara özel bize ödüller veriyordu. Shelly kostümüne kadar çıkıyordu. on Star'ı işte bir tane rozet, bir tane de normal Star'ı veriyordu. E gördüğünüz gibi ana ekranı böyle oyunun. Ben biraz oynadım, oyunu inceledim. on kazanma serisi yaptım. Zaten on kere oynadım. Hepsinde de kazandım. Pro'yum, övünmek gibi olmasın. Şaka yapıyorum. Oyun benim hoşuma gitti. Oyunun güzelliği şundan dolayı kendi karakterleri çok tatlı. Şöyle gördüğünüz gibi şu, şu alanları hala çözebilmiş değilim. O yüzden henüz bir şey diyemiyorum. Dynamike patlayıcı bir tarzım var diyor. Karakterler yine Brawl Stars'takilerle aynı. Şöyle göstereyim. Takım dediği aslında sizin karakterleriniz. Bu kadar karakter var ve bunun üstüne de mega karakterler var. Bende henüz El Tigre var. El Tigre'yi bir kez kullandım. Kendisi bayağı güçlü. Yani manyak bir şey. Ben öyle diyeyim size. Henüz şu anlık onu tam kullanabilmiş değilim. Bir kez kullanabildim. O da o kadar zaten. Şimdi gördüğünüz gibi ücretsizler var. Öncelikle bebek tavuk aldık. Normalde hemen bu karakterlerle başlamıyorsunuz. Size verilen ilk karakterler El Primo, Barbar ve şu bir tane oduncu vardı. Greg miydi? Greg de herhalde. Aynen Greg. Size ilk olarak bu oyuncuları veriyor ve siz de bunlarla beraber kasılıp sonra geri kalan karakterleri açıyorsunuz. Oyun yine Brawl Stars mantığıyla aynı. Oynanış olarak da çok bir farklılık yok gibi aslında. Ben yani bulamadım diyeyim size. E şunu da I D'yi bağladığınızda şey yapıyor. Ben henüz bağlamadım çünkü oyunu sadece bir önce incelemek istedim ve sonra baktım hoşuma gidiyor. Güzel. E sonrasında size bu tarz karakterler veriyor. Karakterlerinizi yükseltiyorsunuz. Öncelikle mesela size bir tane Colt veriyor. Sonra ödül olarak ala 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 gidiyorsunuz. Sonra evrimleştiriyorsunuz. Hatta mesela evrimleştirebilecek bir şey var mı? İki Colt alsam yeter. Bakalım hemen. Dükkana giriyoruz. Colt yok. Bir şey yok. Ne, ne alacağım ki?
Allah Allah. <laughs>
Direkt sıhhiyeci alabilirim. Bunu alırsam. Dynamike. Dynamike'ım da var. Neyse oyunu size göstereyim. Büyük ihtimal zaten ödüller aldıkça gideriz.
Bu sizin bileceğiniz iş.
Bu yeşil dünya şöyle bir şey herhalde. Kupa yolu gibi düşünün bunu. Çünkü bu, burada çöl dünyası açılıyor. Sonra bo falan. Arada da sandıklar var. Şu plaza yükseltmesi herhalde az önceki harita. Çünkü henüz ben alamadım. Ve sandıklar da var. E, sandık sistemi ben beğenmedim yani. Şahsen kötü. E, siz ne dersiniz bu konu hakkında hiç bilmiyorum. Şimdi direkt size oyuna girip gösteriyorum. E, sadece burada karakter seçmiyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Şimdi oyun modlarını verecek size. Oyun modlarından seçiyorsunuz. Savaşçı Vadisi bu harita. Turbo yükselmesi. Yani size durmadan bir... Her yerden çizme çıkıyor. Bu çizmede şöyle bir şey arkadaşlar. Burada gidiyorsunuz. Şöyle daha hızlanıyorsunuz. Hani bu boost gibi bir şey. Şimdi öncelikle bunu kırıyorum. Hop gel sen bakayım. Gel buraya alayım senin aklını. Şimdi öncelikle direkt bunlara saldırmayın. Çünkü önce kutu almanız lazım. Yani en azından karakter yükseltin. Ben mesela şimdi Greg alacağım. Çünkü ağaçları kıracağım. Mesela şimdi buraya gidiyorum ya ben. Bu bununla ilgilenirken bu da şu an bunları kıracak. Şimdi bunu aldım. Kır bakalım onu da aldık. Onu da kır. Şu an mesela yanıma düşman geliyor. Bakın. Ben bunu alır mıyım? Dur alacağız bir dakika. Şimdi önce bir karakter daha alayım. Şimdi bir de El Primo. El Primo'yu seviyorum. Bu güzel. Şimdi burada amacınız hem elmas toplamak. Al lan bunu. Alın, arın kaldıran böyle. Bakın gördüğünüz gibi ilk düşmanı elediniz ve şu an birinci biziz.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Çok güzel. Barbar alıyorum bir de. Hemen hemen gel abim. Hemen. Sen de aldım.
Al sana.
Bu ağaç kırsın. Ödülleri alıyoruz.
Gördüğünüz gibi oyunun mantığı aslında çok basit. Sadece olayınız düşman yok edip ortada elmaslar var bu arada. Evet, onu size göstermeyi unuttum. Hemen gidiyorum. Şimdi buradan gidiyoruz. Ortada elmaslar var. Şu süre bittiği zaman ikinci iki dakika sonra şu patlayacak ve buradaki e, o, dur ortaya girmeyelim.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Özel güçler de var bu arada. Ha, değişebiliyor. Öfke var. Başka can değiştiriyor. Ah ah. <laughs> Bombayla yok etmiş olayım. Aa, iki canavar daha yok edersek görev alıyoruz. Hemen dur. Hoppa gel gel. Hadi ya, çok geç kaldım. Neyse gel alayım. Gel buraya. Alayım senin aklını. Aldım aldım aldım. Orada birkaç kişi aldım. Gel. Sen benden kaçamazsın. İstediğin kadar kaçmayı dene.
Dikkat et, ayağını denk at.
Kaçamazsın oğlum. Benim zibilyon tane şeyim var. Barbar. Çok arka... Uf. Ba ha bu arada üç tane karakter alınca da otomatik mutasyon geçiriyor. Haberiniz olsun. Şimdi benim olayım burada elmas toplamak. Dur dur. Şunu da alayım da bari. İçimde kalmasın. Gel gel. Öldün öldün. Daha bırak yani. Gördüğünüz gibi adam öldürdükçe bu arada anahtar alıyorsunuz. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Aha, kaçtı. Ee, çünkü gördüğünüz... Aa, Dynamike alayım. Dynamike güzel. Oo, ne haber kanki? Dur. Sen bir yerden sonra sıkışacaksın. Ben seni alacağım. Şimdi o büyük ihtimal şuraya kaçıyor da ben şu an bombayı çektiğim için bırakasım gelmiyor. Hop fırlattım. Aldım. Aldım. Birkaç birkaç kişi aldım herhalde. Kaçamazsın, kaçamazsın, kaçamazsın. Aa, sıkıştı ki o. Gel, e, Doğu'nun sesini duydum herhalde, aşağıdan Doğu geliyor. Aa, otuz saniye sonra birileri geliyor. Gel, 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 gel. Gel oğlum, alayım sizi. Oo, dur, bunlar güçlü. Şimdi ortada elmaslar patlayacak ve biz de bu elmasları alıp e, birinci olmaya çalışacağız. Şu an birinciyiz. Eğer ilk beşe girerseniz size ekstra olarak taş veriyor. yüz elli taş. Bu taşların çok bu arada özelliği yok. Hani Brawl Stars'taki gibi değil. O yüzden aha. Dur geliyor. Şu an biraz kaçıyorum sırf hasarı almamak için. Çünkü herkes şimdi bir anda ortaya koşacak. Ama ben bilmiyorlar ki ben ortadayım. Oo. Arada ortadan kaçmak lazım. Şöyle.
Bir kere de kaçmadı. İbn.
Oo, benim canım çok az. Dur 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 dur. Hemen karakter alıyorum buradan. Hop. De, of, Barbar Kral çok güzel oldu bu arada. Şimdi bunu vur, bir kez daha vur. Tamam, bir savaşçı daha, cadıyı alıyorum. Geliyor geliyor, kaçıyorum kaçıyorum. Ortadaki elmasları alıyorum. Gel gel, alırım ben seni. Kaçtı. Şimdi olay sadece elmas toplamak. Arada da bir düşman yok ederseniz onların elmaslarını da alabiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Alırım ben bunları. Alamam alamam, vazgeçtim vazgeçtim. Çok güçlü çok. Oo, çok güzel. Tamam, ikinci ikinci de ikinci de güzeldir. Çünkü zaten ilk üçe girdiğiniz zaman da ödül veriyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bakalım. Finish. Bu arada eğer e, sağ üstteki altınları biriktirmenize gerek yok. Zaten on dokuz altın falan alacaksınız maksimum. Yani yirmi otuz al. Hadi elli alın diyelim. O da hiçbir işinizi görmüyor bu oyunda. O yüzden yani gerek yok. Ve şimdi sandık alıyoruz. İkinci sıraya özel yüz seksen taş aldık. Çok güzel. Bonuslarımız da var ve sandık sistemi gördüğünüz gibi çok kötü. Ben beğenmedim. Goblin çıktı. Goblin zaten vardı bende. Ha, ikinci şey. Bu arada ödülleri yaptıkça da buradan size başka şeyler veriyor. Bunu açmanızda yardımcı oluyor. Aslında bir özelliği yok. Ama hadi alın siz yine. Dur lan. Niye tıkladım? Ha. Ender sandık büyük oluyor sadece. Büyük küçük var.
Aa, Dynamike. Dynamike'ı geliştirebiliyor muyum? Şimdi evrimleştirmeyi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi artı olarak altı tane bebek Mike'ım var. Ve bunlar gitmiyor. Şu an kendisiyle on tane Dynamike'ı geliştiriyoruz ve şuraya bir tane daha ekleniyor. Bu da on yaptıkça, bunu, bunu da on yaptıkça bunu alıyorsunuz artık. Belli bir yerden sonra dahası da yok. Bir zahmet olmayın. Ne yapacaksınız oğlum? Oyunumu yok et. O yüzden sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi karakterleri bu şekilde geliştiriyorsunuz ve ben de herhalde daha geliştirecek karakter yok. Ha, başlangıç mücadelesi. doksan canavarı yok ettim ve buna özel, çünkü burada dokuz tane görev vardı. dokuz görevi yaparsanız alıyorsunuz. Bu ödülün ikinci gün görevlerini tamamla. Bu göreve göre hani mesela bu günleri tamamladıkça yükledikten sonra da ben beş gündür oynamıyorum. dört gündür. iki gün önce yüklerim herhalde. Tam hatırlamıyorum neyse. Ve büyü yüklemesi. Burada her zaman durmadan büyü yükleniyor arkadaşlar. Ama bir tane büyü alabiliyorsunuz. Onu aldıktan sonra tekrar alabiliyorsunuz. Şöyle ilk olarak iyileşmeyi alıyorum. İyileşme önemli çünkü benim için. Gel bakayım aslanım. Gel bakalım. Dynamike güzeldir. Dynamike almasaydım keşke, vazgeçtim. Kötü. Ama direkt toplu hasar veriyor. O güzel. Ben saldırsın bile. Sıhhiyeci de can veriyor size. Karakterin ismi çok değişik. Bana Miko'dan örnek alınmış gibi geldi. Çok saçma bir fikir evet ama tip olarak ben Miko'ya benzettim. Yani saç olarak daha doğrusu. Şimdi onlara dalamayız. Onlara dalarsak ölürüz. Ama şunlara dalarım ben. Vazgeçtim. Kaç kaç yani direkt topuk at. O dur onu alırım. Ya şu iskelet ne ya? Hiç mi utanmadı gelirken? Hemen hızlıca direkt sandık buluyoruz. Bu arada kendiniz vurmuyorsunuz. O bıraktığınızda sadece vuruyor. O yüzden bu biraz zor. Keşke vurmalı olsa cadı. Bakayım hop attım bombayı kafalarına. Bunlar beni alır. Kendinize o kadar da güvenmeyin. Herkese alamazsınız. Bu yani Brawl Stars'taki gibi değil. Adamın alıp aklını alırlar. Ama mesela ben bunu alırım. Mesela öfke de basıyorum üstüne. Bakın öfke mesela güzel. Benim hoşuma gidiyor. Seni alacağım. Sen oynamayı bilmiyorsun zaten. Bir taş için hiç kendimi riske atamam. Ya oğlum ben de hep ortada kaldım. Kaç kaç bir şey alıp kaçmam lazım. Ya abi senin yaptığın ayıp bu arada.
Böyle racon olmaz.
Ya yanlışlıkla attım. Goblin aldım. Şimdi ben ortayı bekliyorum. Ortada zaten elmaslar doğacak ve ben de o elmasları direkt alacağım. Gel kanki sen de, seni de alalım. Hemen bana dört altın ver buradan. Çok güzel. Temizinden. Sıhhiyeci. Can almak istiyorum çünkü. Bunlar da belli bir yerden sonra kırılıyor zaten. Aldık. Güzel. Aha otuz beş saniye sonra ben bunu konuşurken otuz beş saniye sonra açılıyor ortadaki şeyler. beşinci olduk. beşinci özel yüz elli taş veriyor size otomatik. Yani o yüzden hiç sıkıntı yok. Of. Oğlum bu ne? Scooby-Doo. Scooby-Doo. Attım. Kaçtım bakın. Biraz taktiksel oynamanız lazım. Hem bu videoda size Squad Busters tanıtıyorum hem de gördüğünüz gibi size oyunun ne olduğunu anlatıyorum. Geliyor. Şimdi üç, iki, bir. Ortaya çöküyorsunuz direkt buradan. Hop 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 kaçtım. Kaç kaçamadım dur. Hemen kaçmamak lazım. Ortada hala elmaslar geliyor çünkü. Elmasları almanız lazım. Dynamike aldım. Ya Dynamike almasaydım keşke. Cadı alsaydım. Dedim ortaya biri gelir. Aha geliyor da zaten. Bak şimdi bak. Fırlattım kafasına. Uf çok güzel vurdum yalnız. Oh. Ama ben onu alamam. Ben ya beni bırak ama senin yaptığın vallahi çok ayıp ha.
Kendine mukayyet ol Şaban.
Senin yaptığın ayıp. Ben kabul etmiyorum bunu. Busted. Elendik. Ya on bir taşlı adam yerine beni öldürdüler. altıncı oldum. Aa, serimi kaybettim.
Biliyordum böyle olacağını.
İlk defa kaybettim lan. Zaten kazanıyorum. Çok da önemli olmuyor.
Arada kaybedebiliriz. Arada olur öyle şeyler. Boş verin. Sıkıntı yok. Oyun gördüğünüz gibi bu şekilde, çok tanıtılacak bir yanı da yok. Bunlar gıcık ediyor bu arada. on taneyle kalıyor sadece. O kötü. Yapacak bir şey yok. Ya bu başlangıç paketlerini bu arada almayın. Çok da gereksiz. Şu altın belki. Bir de şu sandık. Şunları zaten alıyorsunuz. O yüzden gerek yok. Aa, destansı. İlk defa destansıya çıktım lan. Ver güzel bir şey. Eh, ne yapayım ben? Aa, ücretsiz. Ha, uf. Bu benim işime yarar. Olay şu, bu anahtarı alıyorsunuz, size karakter veriyor. Öldürdüğünüzde alıyordunuz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, çünkü daha anlatacak bir şeyim kalmadı ve oyun zaten bu kadar. Daha çok bu tarz video istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de diğer ekstra kanalım var. Onlara da abone olursanız çok güzel olur. Kuzey Magazin, Kuzey gibi kanallarıma da abone olun. Ve Discord sunucuma gelmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ben de sohbet etmek, oyun oynamak ya da başkalarıyla oyun oynayıp sohbet etmek istiyorsanız Discord sunucumuz açıklamadaki linkte var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.